Kaynatasız üyelik için teşekkürler Giraycığım. Ya insanlar nasıl ölümü düşünüp de kafayı yemiyor anlamıyorum. Yani daha doğrusu tamam kafayı yeme, o da abartı ama ölümü hiç düşünmemek çok acayip. Ölüm felsefesi diye bir videom vardı benim. Onu izleyin. Kemoterapi aldığım kel zamanlarımda çektiğim ölüm felsefesi. İnsanların çoğunluğu ölümü çok az ya da hiç düşünmüyor. Ya da çok az düşünüyor. Çoğunluğu. Ölüm, ölümden sonrası. Saçma bir şekilde hiçlikten var olmuşuz. Bir anda bilinç kazanmışız. Her şey bir anda olup bitiyor. Çocukluğunu adam akıllı hatırlayan var mı? Ya da çocuklukta sanki bir anda bilinç kazanıyorsun. Çocukluğuma dair dört beş hatta üç yaşımı bazen hatırlayabiliyorum. Bazı sahneler canlanıyor. üç yaşımda ilk defa Migros'a gitmiştim. Onu hatırlıyorum. Arabaya koymuşlardı beni. Migros şey alışveriş merkezi arabasına. Onları hayal meyal hatırlıyorum. Sanki bir anda bilinç kazanıyorsun ve bir anda otuz beş yaşıma gelmişim. Yakında öleceğim. Yani çünkü çok hızlı akıyor zaman artık bir yaştan sonra. İnsanlar nasıl ölümü düşünmez anlamıyorum. Hiçlikten var olmuşsun ve hiçliğe karışacağının ne garantisi var? Hiçlikten var olmuşsan bir daha hiçlikten var olmayacağının nasıl bir garantisini verebilirsin ki bana? Bir kere olmuşsa bir kere daha olabilir. Reenkarnasyona yormuyorum ben bunu. Bence çok saçma reenkarnasyon. Niçin bir daha dünyada var olasın ki? Başka bir evrende var olmayacağının ya da ahirette bu, bu burada yaptıklarından sorumlu tutulmayacağının garantisini nasıl verebilirsin? Ateistler, naturalistler default pozisyon olarak ateist, ateizmin olduğunu, olması gerektiğinin, alınması gerektiğini savunuyorlar. Ölümden sonra hiçlik nasıl default pozisyon olabilir Allah aşkına burada var olduysak? Abi ölümü düşünmemek sence low I Q göstergesi midir? Hayır, hayattan zevk alan zeki bir insan da ölümü düşünmeyebilir. İyi olduğunu iddia eden veya iyiymiş gibi rol yapan insanların büyük çoğunluğu eline imkan geçmemiş kötülerdir. Evet, bu Cemre Demirel özlü sözlerinden biridir. Cemrem Allah korusun D M'den attığım duayı oku. Tamam Mineciğim. Ölüm felsefesi videomu lütfen seyredin. Yani şu an hatırlayamıyorum tam olarak neyden bahsettiğimi ama bu istatistiği vermiştim orada. Anket yapılıyor, çalışmalar var. İnsanların çoğunluğu çok az düşünüyor ölümü. Çok tuhaf. Hayattaki en büyük hakikatin çok az düşünülmesi bana tuhaf geliyor. İlla tecrübe etmem mi lazım? Yani ölüm tecrübe edilemez. Ölürsün. Şıp diye ölürsün ama en çok sevdiğin bir insan öldüğünde ölümü sahiden, ölümün ne manaya geldiğini sahiden idrak edebiliyorsun. Bir gün anne ve babası ölmüş bir arkadaşım, annen ölünce içinde asla kapanmayan bir yara olur. Fakat baban ölünce bunun yanında tüm dünyayı sırtında hissedersin demişti. Ne kadar doğru bilmiyorum. Bence çok doğru bir laf.
Sağ ol Sergül'cüm. Çok doğru bir laf. Çünkü baba sigortadır. Baba koruyucudur. Baban öldüğünde her şey pamuk ipliğine bağlıymış psikolojisine bürünürsün. Bende de öyle oldu. Bir anda tüm dünyanın yükü sırtımda hissettim ve çöktüm. Bipolarım da babamın ölümünden üç sene sonra patladı. Tetiklemiş midir bilmiyorum. Fight Club Tyler'ın Tanrı'ya karşı sözleri ne ifade? Fight Club'ı defalarca izlemiş olmama rağmen çözemedim. Ee, şey, hat, özür dilerim, hatırlayamıyorum. Şu an hatırlayamıyorum. yirmi dokuz yaşındayım. İkinci kez cenazeye katılacağım. İlk cenaze abim gibi sevdiğim kuzenimdi. Daha on üç yaşındayken seni, Emre Dorman'ı, Taslan'ı, İlkay Çeçen'i, Bayındır'ı tanımamı sağladı. Babası imamdı, intihar etti. O adamlarla muhatap olup nasıl intihar etti? Kuzum benim. on üç yaşında. Siz ağlatacaksınız beni, kafaya koydunuz galiba. Anılarım canlanıyor da işte. <laughs> Bir an geliyor, gülüp geçiyorsun. Alışıyorsun. Tüm dünyayı sırtında hissetmeye. Hayatta kalmak için geç, e, çalışmak zorunda olduğunu anlıyorsun. Hayatın öyle sorun, hani çocukken sorumluluk sahibi değilsin okul dışında, değil mi? Senden derslerinin iyi olmasını beklerler. Çocukken işçi olmak zorunda kalanlarınızı saymıyorum. Şehirde orta direk bir ailede yetişenin çocukluğundaki tek sorumluluğu okuldur. Ama büyüyünce sorumlulukların çok daha büyüyor. Hele hele baban öldüyse çok çok daha büyüyor. Ben hep şeyin acısını yaşadım içimde. Psikiyatrik sorunlarım yüzünden iki sene okula gidemedim. Geç bitirdim. Hayata geç atıldım. Hep anneme dayandım. Onun bana dayanması gerekirken ben ona dayandım ya. Hep bunun suçluluğunu hissettim. Hep, hep, hep. Çünkü bir patronun altında sabah sekiz akşam beş işte yaşamaya elverişli bir tipim yok. Yapamam bunu.
Yapamam. İşte iki senedir sağ olun, siz sağlıyorsunuz geçimimi. Mineciğim çok teşekkür ederim öncelikle. Cemrem seni çok seviyorum yavrum. Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak. Mineciğim kafamı kesmezsen sevinirim. Seni yaratan Allah'a maşallah canımın içi, mesajlarımı görmezden gelsen hep kalbimde olacaksın canım. Sana... Mineciğim mesajlarını görmezden gelmiyorum. Hoşuma da gidiyor da ne yap- ne diyeceğimi bilemiyorum. Hani bu Mine harbi kezzapçı. Selefi ya. Değişir inşallah. Ezgi fake'ten yazıyor. <laughs>